İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteninle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. İran'ın yüksek liderlerinin danışmanı dedi ki sözde Zangezur koridorunun amacı İran ve Rusya'yı kara ablukasına almak. Bu da NATO'nun Orta Asya'ya girmesine yol açacak. NATO üyesi olan Türkiye bunu istiyor ki Azerbaycan'a bağlansın ve Orta Asya'ya çıksın. Azerbaycan ise ters yönde Türkiye'ye ulaşmak için bunu istiyor. Ermenistan'da İran'la bağlantıyı kessin. Batı ise İran'ı Karadeniz'den koparmak istiyor.
Son zamanlarda bölgede Azerbaycan ve Ermenistan arasında olası bir barış antlaşması ve İran'ın toprak bütünlüğüyle egemenliğin korunmasını neredeyse her gün vurgulayarak tutumunu aktif bir şekilde dile getirdiği sözde Zengezur Koridoru etrafındaki tartışmalar yeniden başladı. Son dönemde ABD'nin koridorun yönetimine ilişkin önerileri yeni anlaşmazlıklara yol açarken İranlı yetkililer bölge dışı müdahalenin tehlikelerine karşı uyardılar. İran Dışişleri Bakanlığı resmi temsilcisi İsmail Bagayı, gecikmelerin yeni gerilimlere yol açabileceğini belirterek barış antlaşmasının imzalanması gerekliliğini vurguladı. Güney Kafkasya'daki gelişmelerle ilgili tutumumuzda bir değişiklik olmamıştır. Esasen iki konu, yani Güney Kafkasya'daki gelişmelerle ilgili iki ana tema tartışılmaktadır. Biri, barış ve Azerbaycan Cumhuriyeti ile Ermenistan Cumhuriyeti arasındaki anlaşmazlıkların barışçıl çözümüyle ilgili konudur. Biz her zaman barış antlaşmasının imzalanmasının hızlandırılması gerekliliğini vurguladık ve bu sürecin geciktirilmesinin faydalı olmadığına ve bölgede gerilimin yeniden ortaya çıkmasına yol açabileceğine inanıyoruz. Bu nedenle barış antlaşmasını nihayete erdirmek için hem Azerbaycan'ı hem de Ermenistan'ı bu konuyu ciddiyetle takip etmeye teşvik ettik ve teşvik ediyoruz. Bagayı ayrıca İran'ın transit yollarının geliştirilmesini desteklediğini belirtmiş ancak bunların devletlerin egemenliğini ihlal etmemesi gerektiğini vurgulamıştır. Transit ve ulaşım yolları konusuna gelince biz her zaman iletişim yollarının oluşturulmasını ve geliştirilmesini destekledik. Bunun ülkelerin ekonomik kalkınmasına yardımcı olmak ve bölge ülkeleri arasındaki ekonomik ve ticari ilişkileri genişletmek açısından önemli bir konu olduğuna inanıyoruz.
Dolayısıyla bu güzergahların genişletilmesine tamamen katılıyoruz. Her zaman vurguladığımız nokta şudur ki, bu projeler, yani iletişim yollarının genişletilmesi, hiçbir şekilde devletlerin ulusal egemenliğine, onların toprak bütünlüğüne aykırı olmamalı ve hiçbir durumda bölgenin jeopolitiğinde veya uluslararası tanınmış sınırlarda bir değişikliğe yol açmamalıdır. Diplomat, bölge dışı güçlerin müdahalesini eleştirerek bunun bölge güvenliğine yönelik bir tehdit olduğunu vurguladı ve bu tür bir katılıma ilişkin haberlerin yalanlanmasından memnuniyet duyduğunu ifade etti. İran dini liderinin danışmanı Ali Ekber Velayeti, sözde Zengezur koridoruna daha sert bir dille değinerek bunu İran ve Rusya için bir abluka tuzağı olarak nitelendirdi. Zengezur Koridoru projesi İran ve Rusya için bir abluka tuzağıdır. Bu koridorun arkasından Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Siyonist rejim ve Pan-Türkist çevreler durmaktadır. Velayeti Tahran'ın bu tehdide sadece sözle değil, eylemle de yanıt verdiğini söyledi. Danışman, İran'ın kırmızı çizgisini göstermek için sınırlara asker kaydırdığını ve tatbikatlar düzenlediğini iddia ediyor. Ona göre pasif ve gözlemci politika dönemi sona ermiştir. İran şimdi önleme ve aktif eylem stratejisini izlemektedir.
Karabağ yanıyor, orman yangınları Taliş'ten Varanda'ya ulaştı. Geçen hafta sadece ormanlık alanlar yanıyordu ama bugün yangın kültürel mirasımıza kadar geldi. Amaras Manastırı, Tigranakert arkeolojik alanı ve daha birçok yer tehdit altında. Yangın olmasa bile kültürel mirasımıza yönelik tehditleri düşündüğümüzde şu anki durum iki kat endişe verici.
İşgal altındaki Artsakh'ın doğu sınır bölgesinde son 7 günde çıkan yangınlar bölgenin tarihi ve kültürel mirasını tehdit ediyor. Artsakh Kültür Bakanlığı'nın verilerine göre yangının yayılma alanında Tigranakert Koruma Alanı, Amaras Manastır Kompleksi ve diğer topluluklardaki kiliselerle kültürel değere sahip yapılar da dahil olmak üzere yaklaşık 100 tarihi ve kültürel anıt tehlike altında.
Մենք չենք կարող ասել
Yangınların bu anıtlara ulaşıp ulaşmadığını kesin olarak söyleyemeyiz. Ancak anıtların yangın bölgesinde olduğu kesindir. Bu durum NASA'nın ilgili haritalarına da yansımıştır. Sergey Şahverdiyan'a göre tarihi ve kültürel mirasa verilen zararlardan somut delillerimiz olmadan varsayımsal düzeyde bahsediyorsak da çevresel açıdan Artsakh'ın ekosisteminin tehlike altında olduğunu ve bu zararların telafisinin muhtemelen 10 yıllar süreceğini bir gerçek olarak kaydedebiliriz.
օրինակ Նորշենի պատմական թթենի այգիները հրդեհվեց։
Örneğin Norşen'in tarihi dut bahçeleri yandı. Azerbaycan sosyal medya mecralarında bu konuda görüntüler yayınlandı, biz de bunları teşhis ettik. Doğal olarak ormanların, tarlaların ve meraların yanması da doğaya büyük zararlar veriyor.
Artsakh'ın işgal altındaki topraklarını kontrol eden Azerbaycan, uluslararası sözleşmeler uyarınca yerel kültürel ve doğal mirası korumak, yangınları söndürmek ve verilen zararları telafi etmek için önlemler almakla yükümlüdür.
Այդ ամբողջ պատասխանատվությունը
Biz tüm bu sorumluluğu Azerbaycan Cumhuriyeti'ne yüklüyoruz. Çünkü duruma etki edecek başka işlevsel mekanizmalarımız yok. Kamu Konseyi Başkanı, Artsakh'ın işgalinden önce aynı bölgelerde sık sık yangınlar çıktığını, ancak bunların operatif ve etkili bir şekilde söndürüldüğünü, fakat 30 yıl içinde bölgede bu kadar büyük ölçekli yangınların kaydedilmediğini vurguluyor. Şimdi ne oluyor? Görüyoruz ki yangınların çeşitli kişiler ve Azerbaycan'ın ilgili kurumları tarafından söndürüldüğüne dair farklı videolar yayınlanmasına rağmen, bu faaliyetin en azından bizim vatanımızda sahip olduğumuz etkinlikte olmadığını görüyoruz.
ինչ է կատարվում հիմա, մենք տեսնում ենք, որ
Artsakh'ın kültürel mirasının korunması konusunda uluslararası yapıların dahil edilmesi önemlidir. Ancak daha da önemlisi devlet düzeyinde etkili adımlar atılmasıdır. Elbette toplum, sivil toplum kuruluşları, bazı kamuoyu önderleri, tarihçiler sürekli olarak konuyu çeşitli uluslararası platformlarda gündeme getiriyorlar. Ancak Artsakh'ın tarihi ve kültürel mirasının korunması yönündeki en etkili yol, Ermenistan Cumhuriyeti hükümetinin etkin müdahalesidir.
իհարկե հասարակությունը, հասարակական
Artsakh'ın kültürel mirasına yönelik ister insan faktöründen, ister doğal afetten kaynaklansın, tehditler sadece Ermeniler için değil, aynı zamanda dünya kültürü için de geri dönülemez bir kayba yol açabilir. Anıtların yok edilmesi, Şahverdiyan'ın sözleriyle Azerbaycan'ın güttüğü hedeflerden biri olan Artsakh'ın Ermeni kimliğini zedeleyebilir.
Türkiye'de yanıyor. Ülke genelinde sıcaklık 50 derecenin üzerine çıktı. Bu eşi benzeri görülmemiş bir durum. Yaklaşık 20 kişi hayatını kaybetti. 50 bin kişi tahliye edildi. Türkiye'de sık sık yangınlar oluyor ama bu yıl yaşananlar geçmişteki tüm mevsimsel felaketleri aşmış durumda.
Türkiye'de bunlar son yılların en cehennemi yangınları. Erdoğan, yangında hayatını kaybedenlerin ruhlarının huzuru için dua ediyor. Yerleşim yerlerini yutarak ilerleyen yangınlar şimdiden 20'ye yakın kişinin hayatına mal oldu. 50 binden fazla kişi tahliye edildi. Bir kısmının evleri artık yok. Diğerleri ise tahliye edilmeselerdi yoğun dumandan boğulabilirlerdi.
Türk Hava Kurumu'nun uçakları şu anda Ankara'da bekliyorlar ve nöbet tutularak bekleniyor. Neden onlardan yardım almıyoruz bu? Nasıl diyeceğim ben? Başka ne söyleyeyim? Öyle bir gün ki yangın dursun diye bekliyoruz. Yangın sönsün diye bekliyoruz. Siyaset politika yapmak istemiyorum ama hani vatandaşı bu dünyada şükredin öbür tarafta cennete göndereceğiz diyorlar ya, cehennemle korkutarak. İşte cehennem.
İşte cehennem.
Şu anda 4 ilde şiddetli yangınları söndürmek için 27 uçak, 100'den fazla helikopter, 6000 itfaiye aracı, 25.000 itfaiyeci ve 130 binden fazla gönüllü mücadele ediyor. Çalışmalara 20 kadar insansız hava aracı bile katıldı. Sadece İstanbul'un güneyinde bulunan Bursa'da aynı anda 6 yangın ihbarı yapıldı. Bu çaptaki yangınlar emniyet güçlerine şüpheli görünüyor. Ormanları kundaklamaktan dolayı şimdiden 21 kişi gözaltına alındı, yaklaşık 50 kişi de tutuklandı.
97 şüpheliden 21'i tutuklandı ve 47'si hakkında da adli kontrol kararı verildi. O nedenle orman yangınının gerek dikkatsizlik ve özensizlik sebebiyle, gerek kasten, gerekse farklı sebeplerle yangın çıkarılmasına sebebiyet verenlerle ilgili adli işlemler yapılıyor.
Türkiye'de 50 dereceyi aşan inanılmaz bir sıcaklık var. Bu rakam sadece Türkiye için değil, Avrupa için de bir rekor.
Dün gece Rus ordusu hava bombalarıyla Zaporojye bölgesine 8 saldırı düzenledi. 500 kiloluk bombalardan biri cezaevi binasına isabet etti. 16 kişi hayatını kaybetti. Tayland ile Kamboçya arasında sağlanan ateşkes de şimdiden bozuldu ve taraflar birbirini suçluyor. Uluslararası haberlerin diğer önemli başlıkları ise raporumuzda.
New York'ta silahlı bir adam, Manhattan'ın merkezindeki yüksek katlı bir binaya girerek ateş açtı. Bir polis ve 3 sivil hayatını kaybetti. İlk bilgilere göre saldırgan tek başına hareket ediyordu. Kimliği Las Vegas'tan 27 yaşındaki Shane Devon Tamura olarak tespit edildi. Suçun nedeni henüz belirlenemedi. Son 24 saat içinde Rusya, Ukrayna'ya yönelik hava saldırılarını sürdürerek 324 drone ve 7 füze fırlattı. Ukrayna hava savunma sistemleri bunlardan 309 İHA'yı ve 2 füzeyi düşürdü. Ana hedefler Kiev, Dnipropetrovsk ve Kirovograd bölgeleri oldu ve saldırılar sonucunda konutlar hasar gördü, yangınlar çıktı ve onlarca kişi yaralandı. Kara cephesinde Rus birlikleri Donetsk bölgesindeki Boykovka ve Belgiyeka köylerini ele geçirdi. Pokrovsk yönünde şiddetli çatışmalar devam ediyor. Rus tarafının iddiasına göre Ukrayna'nın bir günde kayıpları 1340 askeri aştı ancak Kiev resmi veri yayınlamadı. ABD ve AB arasında 1 Ağustos'tan itibaren yürürlüğe girecek olan yeni ticaret anlaşmasına rağmen ABD'deki bir ulusal güvenlik soruşturması nedeniyle farmasötik ürünlere yönelik gümrük vergileri belirsizliğini koruyor. Bu soruşturmanın ardından %15'e varan vergiler uygulanabilir ancak AB gayri resmi bir anlaşmanın sürdürülmesini bekliyor. Bu durum, ABD'nin AB'den önemli ilaçlar ithal etmesi ve özellikle İrlanda ve Danimarka'daki AB ilaç şirketlerinin ABD pazarına bağımlı olması nedeniyle karşılıklı bağımlılıktan ötürü hassastır.
Previous rounds of trade talks between the two sides focused on The framework trade agreement imposes a 15% import tariff on most EU goods. That's half the previously threatened rate, though it will still be seen by many in Europe as too high.
DTO ve önceki anlaşmalar uyarınca şu anda çoğu farmasötik ürünün gümrük vergisinden muaf olması nedeniyle kısa vadede hiçbir şey değişmeyecektir.
It averts a bitter trade war between the two allies that makes up almost a third of global.
Tayland ve Kamboçya askeri komutanları Malezya'da başbakanlar düzeyinde üzerinde anlaşılan ateşkesi sürdürmek için sınırda bir araya geldi.
Thailand and Cambodia shared a symbolic handshake after fire in Malaysia on Monday.
5 gün süren çatışmalarda en az 40 kişi öldü. İki ülkede 300 binden fazla kişi tahliye edildi.
Sides. At least 36 people have been killed, mostly civilians.
Ateşkes sayesinde sınır bölgelerine sükunet geri döndü, sakinler evlerine dönmeye başladı ve iki taraf sorunları çözmek için koordinasyon grupları oluşturma konusunda anlaştı.
Ahead of the ceasefire talks, thousands of Cambodians in Thailand were seen flocking. U.S. President Donald Trump said he called both leaders on weekend.
Anlaşma, ticaret müzakereleri formatında baskı uygulayan ABD ve Çin'in arabuluculuğuyla sağlandı.
And while ceasefire talks to now border dispute erupted into conflict.
Tayland, 1 Ağustos'a kadar gümrük vergilerinde indirim bekliyor.
China and the United States also offered to assist.
ABD ve Çinli yetkililer, ticari anlaşmazlıkları çözmek ve yüksek gümrük vergileri nedeniyle küresel tedarik zincirlerinin bozulmasını önlemek amacıyla ticari ateşkesi 3 ay uzatmak için Stockholm'de 5 saatten fazla süren müzakereler yürüttü. Odak noktası gümrük vergilerinin düşürülmesi ve nadir bulunan minerallerin akışının yeniden sağlanması oldu. Bir Trump-Xi görüşmesi bekleniyor. ABD senatörleri Çin'e karşı yasa tasarıları hazırlarken Tayvan Cumhurbaşkanı müzakereleri karmaşıklaştırmamak için ziyaretini erteledi. İsrail güçleri, pazartesi günü Gazze'de güya yardım ulaştırılması amacıyla ilan edilen askeri operasyonlara ara verilmesine rağmen insani yardım bekleyen 41 sivil de dahil olmak üzere en az 92 kişiyi öldürdü. İşgal altındaki Batı Şeria'da Masafer Yatta'da İsrailli bir genç, Oscar ödüllü bir filmin çekimlerinde yer almış olan Filistinli aktivist ve öğretmen Ode Muhammed Hadelin'i öldürdü. Bu olaylar, Ekim 2023'ten bu yana 1000'in üzerinde Filistinlinin öldürüldüğü Gazze ve Batı Şeria'da devam eden şiddet olayları sırasında meydana geldi.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.